Söyledi aslında. Çok da güzel bir yere değindi. <clears throat> Ben de seyislik yapıyorum. doksan yedi senesinden beri buradayım. Ee, hani herkes kendi açısından bakıyor. Şimdi at sahibi bakınca at sahibi de haklı. Seyis bakınca seyis de haklı. Ama en doğrusunu Mehmet abi nasıl söyledi? Keşke de net bir rakam olmuş olsaydı. Hani herkes açısından söylüyorum. E şimdi antrenör çıkıyor, ben şunu veriyorum diyor. E öteki seyis geliyor, öteki seyise diyor ki ben şu kadar alıyorum. Öteki seyis de diyor ki ya sen alıyorsan e ben niye çalışayım diyor. E şimdi baktığın zaman herkes haklı. Ha ne olur? Ya bunlar gerçekten çözülmeyecek şeyler değildir. Çözülecek şeylerdir. Hani inşallah iyi olur. E, diyeceğim bu ya. Mehmet abi söyledi zaten gerekeni. O yüzden de başka bir şey söylemenin anlamı yok. Mikrofon için de teşekkür ederim.
Sağ olun. Ahmet Bey buyurun.
İyi akşamlar abi herkese. Vallahi abi e, Fatih abi az önce Mehmet abi konuştu. Yani çok güzel konuştu. Aslında e, sıkıntı tek bu pazar günlerindedir. Yoksa bir rakam söyleseydi kimse sesini de etmezdi. Yani on iki deseydi herkes zaten veriyor. Paraya kimse karşı değil. Ama o pazar günleri biraz sıkıcı yani. E biz ben de seyislik yapıyorum. Ben de istemiyorum yani. Pazar günü olmaz abi yani. Çünkü hani senin atını huyunu bilen var, bilmeyen var. E bu kadar. Teşekkür ederim.
Eray abi burada mısın?
Buradayım.
Evet abi sen ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim, herkes her şeyi söylüyor. Yani ben e, saat on buçuktan beri sanırım dinliyorum. Saygun Bey'i de dinledim. Seyis arkadaşları da dinledim. Mahir'i de dinledim. otuz yıllık seyis arkadaşı da dinledim. Mehmet'i de dinledim. Yani herkesin e, baktığı çerçeveye bakıyorum. Sadece kendi çerçevesinden bakıyor. E, at sahipleri kendi çerçevesinden bakıyor. Seyisler kendi çerçevesinden bakıyor. Hiç karşıya geçip onun çerçevesinden bakmayı akıl eden yok. Şimdi otuz yıllık seyisim diyen arkadaş Mahir'le ilgili de söyleyeceğim. Ee, hem bir taraftan diyor ki ya nerede var e, haftanın yedi günü çalışan bir iş kolu diye söylüyor. Ama pazar günleri veya pazartesi günleri her neyse hiçbir seyis o bir gün izni kullanmak istemiyor. Yani hem yedi gün çalışmanın çok olduğunu söyleyip hem de hayır bir gün tatil yapamayız. Atımıza da bakmak zorundayız. Bu canlı bizim canımız, baktık, emek verdik. Yani detaylara insek bunlar söylenecek. Yani burada da mesela çelişki. Bana göre bir çelişki.
Ee, bir taraftan haklı olduğu yer var. sekiz bin beş yüz lirayla ben bunu bu seyis olayları çıkmadan da söyledim defalarca. sekiz bin beş yüz lirayla bir ailenin geçim etmesi gerçekten çok zor. Bunu görmeyen bir at sahibi de yoktur. Çok zor. Ama e, diğer arkada, at sahibi arkadaşların söylediği gibi doğru noktalara temaslar oldu. Yani ikramiyelerin çok az seviyede artması, e, giderlerin onun kat be kat üstünde olması burada at sahibinin e, gücünü azaltıyor, cebini kısıtlıyor. Bir taraftan da arkadaşlar buradaki at sahiplerinin hiçbirisi e, tepeden gelip bu seviyeye gelmedi. Herkesin bir öyküsü var. Herkes bir yerlerden bir şeyler, yani bir emek vererek geldi. Ben simitçilik yapmış birisiyim. Herkesin halinden de anlarım. Beni tanıyan da bilir. Herkesten de her şeyimi paylaşmaya hazırım. Paylaşmayı da severim. Seyis arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle yıllardır zaten paylaşarak hiç incinmeden, kırılmadan yürümüş birisiyim. Ki birçok at sahibi de aynı şekilde. Yani burada e, seyis arkadaşlarımızın at sahibinin yerine geçip bir bakması lazım. At sahibi arkadaşların da seyislerin yerine geçip bir bakması lazım. Aslında çözülmeyecek şeyler değil. Ben de aynı yere temas edeceğim belki ama e, nakarat gibi, tekrar gibi olacak. Burada derneğin ve Türkiye Jokey Kulübü'nü şu an uzaktan seyretmesi bana da hoş gelmiyor. Devreye gelen hiç kimse yok. Biz bireysel olarak bize baktıklarında at sahibi vasfıyla konuşuyoruz. Ama onlar bir kurumun, bir toplumun temsilcileri olarak daha farklı konuşabilir. Yani birçok konu o kadar kolay halledilir ki sadece bizlerin, at sahiplerinin, e, özür dileyerek söyleyeceğim buradaki at sahiplerinden, hesaba alınmadan derneklerimiz veya kulübün aldığı kararlar olduğu için biz çok ehemmiyet gören bir grup değiliz. Herhangi bir toplantıda, herhangi bir kararda en azından en azından belli her şehirden, ya boş verin beni, Saygun'u, ötekini, berikini de boş verin. Ya dernekten, derneklere deyin ki arkadaş bize ikişer temsilci gönderin. Bir toplantı yapacağız. Ya seyis arkadaşlar siz de kendi derneğinizden birkaç kişi gönderin. Bir toplantı, istişare toplantısı yapacağız. Belki de bunlar bu kadar yani e, bak hiç e, çekinerek konuşan seyis arkadaşlarım bile diyor ki ya pazar günü işi karıştırdı. Doğru, Mehmet doğru noktaya temas etti. Yani direkt söylenseydi arkadaşım maaş şu ama seyislerin e, şu şu fedakarlıkları var ki bu fedakarlıklardan dolayı yıllar önce bu centilmenlik anlaşması dediğimiz az evvelki e, konuşan arkadaşın içeriğini bilen yok diye e, te, e, vurguladığı centilmenlik anlaşmasına bu özverilerden dolayı verilen bir de mont var. Ve her zaman
Eray abi araya giriyorum. Ben Fatih Çiftçi ile konuştuğumda e, bu pazar günü maddesinin at sahiplerine dava açılmaması için konulduğunu söyledi.
at sahiplerine dava bundan sonra hep açılacak. Her zaman açılacak. Bunu kimse engelleyemeyecek. Çünkü bir nifak girdi.
Saygun Bey'in söylediği doğru. Bir nifak girdi. Bundan sonra hep açılacak. Bunların önünün alınması da çok büyük zorluklar, bana göre çok zor olacak artık. Çünkü canı sıkılan, e, biraz kızan bunu yapacak. E, kaybeden işçi de yok. Davaları kaybeden işçi de yok. Ne yaparsan, ne not alırsan al. En ben, ben yaşadığım olaylar da var. Ben hiç dava edilmedim hayatımda ama yaşadığım olaylar, gördüklerim, şahit olduklarım var. E, bununla ilgili derneklerin ve Jokey Kulübü'nün devreye girmesi gerekiyor ve bizim de aslında bizlerin de e, seyislerin de bize destek olmasıyla, bizim onlara destek olmamızla artık yeniden yapılanma zamanımız geldi diye düşünüyorum. Yani bunun sonu nereye varır biliyor musunuz? Se- yani kimse kızmasın bana. Seyis arkadaşlar istediğini bir şekilde alır. Ama bunun sonu at sahipleri de o montu yok etmek için elinden gelen her şeyi yapar ve bundan sonrası daha kötüye gider. Bir an önce bir istişare toplantısı her şehirde veya birlikte büyük genel toplantılar yapılarak bunların tamamını tekrar masaya yatırıp, atıyorum diyor seyis arkadaşlar işte biz gidiyoruz İstanbul'a, iki gün kalıyoruz, geliyoruz, doğru, verilen bir yol parası. E bunların adını koyun, buna kimse itiraz etmez arkadaş. Kim giderse gitsin, hangi iş olursa olsun, kolu olursa olsun bir yere gittiğinde harcırah diye bir şey var. Adamın yemeğini hesaplarsın, yol parasını hesaplarsın, yatacağını hesaplarsın, bir harcırah koyarsın. E, az evvelki seyis arkadaşlarım da Mehmet'in de söylediği doğru. Bunların isminin koyulması bu tartışmaların olmasını engeller diye düşünüyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Çok aslında uzun konuşacaklarım ama teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Abi konuyla ilgili fikir bildirmek isteyen varsa bildirebilir. Bugün gerçekten yorucu bir gündü bizim için.
Fatih.
Eray abi çok güzel bir noktaya parmak bastı. Yani bir işçi ve patron arasında bir nifak tohumu girerse o işten bir hayır beklemenin ki, yani hiçbir manası yok yani. Hayır bekleyemezsin o işten. Dolayısıyla bir şekilde orta yol bulunması gerekiyor. Ee, bu orta yol bulunurken de e, sadece seyisle ilgili bir maddi bir durumdan bahsetmenin de bir manası yok bence arkadaşlar. Yani bütün masraflar çok arttı. Yani bir sebze maliyetinden ilaç maliyetini, bunları da konuşmamız gerekiyor. Sadece yani haftalardır burada seyislerin aldığı e, ya da talep ettiği şeyleri konuşuyoruz ama hangi birimiz yani bu ilaç ilaç masraflarının e, ya da işte diğer e, talaştır, ottur, yemdir bunların e, masraflarını konuşuyoruz.
ya burada sadece bir kesime yükleniliyor gibi oluyor. Bence bu arkadaşlar da buna itiraz ediyorlar. Az önce birisi bir şey söyledi. Dedi ki yani bu kadar masrafın içerisinde bizim üç, üç kuruşumuz mu konu oluyor dedi. Ben hak veriyorum yani. Yani otuz beş bin lira, otuz bin lira bir masraftan bahsediyorsanız burada artık seyisin talep ettiği iki bin lira bir masrafın dışında konuşulması gereken başka şeyler de var. Yani konu tamamen seyislere bağlanmış gibi. Yani bütün bu, bütün bu maliyetin bütün bedeli seyislere ödetiliyor gibi bir algı var şu an. Benim anladığım kadarıyla.
Abi, abi doğru söylüyorsun. Şimdi Cahit aşağıda dinliyor. Ben biliyorum dinlediğini. Ee, o şimdi bir ses kaydı yollamış seyislere. Bak burada e, at sahipleri, seyisler, antrenörler her zaman diyoruz ki arkadaşlar kavgadan beslenmeyin. Çünkü burada mesela yarın sabah gidildiğinde Türkiye'nin herhangi bir hipodromunda burada sohbet odasında konuşulanlar bir şekilde ulaşılıyor. Ondan sonra at sahipleri, seyisler kendi aralarında yani ortak bir hedefe doğru yönelmişken kendi aralarında anlaşmazlıklara yol açıyor buradaki bazı söylemler. Neyse ki bizim sohbet odasının kaydı var da adamlar açıyorlar sabah, ha bak orada öyle denmemiş böyle denmiş deyip kendi dinliyor. Şimdi ben buradan Cahit'e şunu söylemek istiyorum. Cahit, seyislere at sahipleri kendilerine çeki düzen verecekler. Sözleşme bellidir. Çalışan, uymayan at sahibi varsa işi bırakın dersen sen de buna, sen bu nifak tohumu ekmek isteyenlere sen de destek çıkmış olursun. O yüzden yani birazcık bir ay bile olsa atçılıkla zaman geçirmiş bir insan şunu iyi bilir ki burada hiçbir şey gizli kalmaz. Lütfen bence taraflar, taraflar üsluplarına dikkat etsinler. Bu çok önemli. Benim naçizane tavsiyem budur abi. Kusura bakma böldüm.
Yok, estağfurullah. Ee, bir de şöyle de bir şey var tabii. Şimdi ben bir ekürü ahırında kalıyorum. O ekürü ahırının içerisinde iki ayrı ekip var. Ee, oradaki seyisleri tanımam etmem ama bu konuyu sabahın beşinde altısında konuşurken ben seyislerin de at sahiplerine hak verdiğini e, defalarca şahit oldum. Yani bu, bu noktada o nifak tohum dediğin şeyi sokan kişilerin bu seyisler arasında sı- sıyrılan, sivrilen kişiler olduğunu da düşünüyorum. Ee, dolayısıyla yani benim tanıdığım seyisler bana kimse abi be- benim şartlarım budur. Yani burada konuşulduğu gibi kimse konuşmuyor abi. Sahada böyle de bir gerçek var. Bu o e, bu şeyleri yani insanların böyle sinir katsayılarını bozan konuşmaları yapan arkadaşlar e, kimler acaba? Yani ben onları merak ediyorum. Benim gördüğüm insanlar gayet makul. Evet abi haklısın ya, bizim işte yirmi üç Nisan'a da mesaim olur dediklerini ben şahidim. Yani bir, birçok buradaki at sahibi de şahittir bence. E, dolayısıyla burada aslında ortalık durduk yere karıştırılıyor yani. Yani bir suni bir e, gündem yaratılıyor. Suni bir tartışma yaratılıyor ve bir şekilde e, olay e, çıkar e, güç güç çatışmasına giriyor. Az önce birisi söyledi. O zaman at sahipleri de o yüzde beşi vermemek için mücadele edecek. E, ondan sonra tabii işler tamamen sarpa saracak yani. Yani pazar günü mesai istiyorum. Peki güzel. O zaman ben pazar günü atıma bakılmasını istemiyorum. Yem verme kardeşim. Sen bu atın yüzde beş ortağısın bir yandan da. E, ver, vermemeyi tercih etmemen lazım akıllı biriysen. Ya dolayısıyla burada o kadar saçma sapan talepler de var ki bir yandan. At sahipleri de buna itiraz ediyor. Yoksa o çocukların aldığı e, ta, ya da talep ettiği ücretlere kimsenin bir itirazı olduğunu sanmıyorum. otuz milyar masrafın içerisinde e, bin lira, iki bin lira fazladan bir talebin kimseye dokunmayacağını da e, düşünüyorum açıkçası. Yani dolayısıyla bu aslında at sahibiyle seyisi yıllar içerisinde abi kardeş yapmış. Oturduğu masaya davet ettirmiş. Yediği içtiği şeye ortak etmiş insanlarla bu seyisleri de kar-, e, bu seyis arkadaşları da karşı karşıya getirmenin e, hiçbir sebebi yok ve bu karşı karşıya getirmenin e, getiren kişilerin tespit edilmesi lazım. Bu adamlarla belki konuşulması lazım. Burada ben tamamen saçma sapan bir gündem görüyorum abi. Haftalardır burada seyislerin aldığı paralar konuşuluyor ve e, bir şekilde domino efekt oluyor. O ona hak veriyor, o buna hak veriyor, o şuna hak veriyor. Abi bakıyorsun e, at sahipleri e, hak yiyen oluyor, seyisler e, mağdur taraf oluyor. Hayır abi, yok böyle bir şey. Yıllardır da böyle bir şey hiçbir zaman olmadı ya. Ben on yıldır sahadayım. E, hiç böyle bir şey görmedim ya. Bir, bir insan seyisinin hakkıymış.
Barış Bey, Barış Bey, daha insanlar seyislerine ne vereceğini daha tespit etmeyen insanlar var ya.
Buyurun Mehmet abi.
Kime ne vereceğini beni kırk tane arayan, bilmiyorum seksen tane, yani kendi ekibim haricinde seksen tane dışarıdan telefon açan var ya. Ne yazacağım seyisime deyip de düşünen insanlar var ya. At sahiplerini daha ayrı bir tarafa bırakın. Antrenör gözüyle söylüyorum.
Abi çoğu öyle vallahi. Şu an bile mesaj atan, şu an bile mesaj atan var ne kadar vereceğim diye.
Yani o kadar ortada kaldı ki insanlar.
Dedim ben nereden bileyim abi?
Fatih inan ki hayır, ele ortada kaldı ki kimseler. İşte bir yüz on bir bin dokuz yüz mü yazayım, on bin iki yüz mü yazayım? Bunu yazarken bu niye biz de bizim de dört atım dört hafta bizim at, at da çıkmasın diyenler var. Evet, içinde e, çıkan var mı? Dediğim gibi yaklaşık altı yedi tane e, kendim bildiğim at sahipleri veren de var. Yani altı yedi tanesini veren olduğunu biliyorum. Bildiklerimi söylerim. Gerisini bilmediğimi duydum olmaz. Birinci ağızdan duyduğumu bilirim ben.
O diğer, diğer şimdi insanlar ne yazacağım, ne edeceğim tereddütte kalan çok öyle bir ortada kalındı ki insanlar ne yapacağını tereddütte kalan, vallahi ne yazacağını bilmeyen insanlar var. Daha hala Adana'da işte maaş yazmayan insanlar vermeyen.
Yüzde doksan, yüzde doksan Mehmet.
E, e şimdi bile bu durumdayken kimse kusura bakmasın yani ben kalkayım neyin neyin hangi şeyini tartışayım.
Karar veremeyen, ne bilmeyen.
Yok beş saatmiş, yok on saatmiş mesaiymiş. Ya zaten onun onu yapma şansı da yok da a, a, yani onun üç saatmiş, beş saatmiş, bu bence bence bu hiç konuşulmayacak, konuşulan en son mevzudur.
Yüzde yüz haklısın abi. Yani o e, mesai saati tutma olayı var ya.
Yani bu mesai işi bana göre hikaye. Şimdi niye hikaye? Ben yerine geldi evle çıkarırım atı, işte getir filmini çekeyim, getir dizini yapayım. Yani burada ben adaleti savunuyorum. Ben kimseyi de savunmuyorum ama yani ne at sahibini ne şey olan ortada ne varsa onu savunuyorum. Bu, bu mesai işi zor ama ya
Mehmet abi bak, çok güzel, çok güzel bir şey parmak bastın. Parmak basmak demişken.
he, bu işin doğrusu olan, işin doğrusu olan keşke, ha ben şimdi şunu da söyleyeyim. Bugün bizim arkadaş, seyis arkadaşlarımıza desek ki kardeşim biz bu mesai parasını veriyorsak bugün yüzde doksan beşi izin kullanmaz, maaş parayı alır. Bu da yanlış. O zaman dengeyi sağlasaydınız. O zaman bunu düşünürken. E şimdi vermeyen insanlara ne diyeceksin? At sahibi de haklı. Ben dört hafta vermem diyor. Örneğin bizim üç yüz sene seyis var. Ortalaması yıla vurduğun zaman altı milyon. E der ben vermiyorum. Ne o pazar çıkarsan olur, çıkarmasan olur. Örnek yani.
Abi haklısın. Yüzde yüz haklısın. Hatta ben şöyle bir şey de hep söyleyeceğim. Bir türlü denk gelmedi. Bu e, seyislerin madem öyle zaman çizelgesi tutalım. Giriş çıkış saatlerini falan. Ya abi ben on sekiz kişi kurumsal bir şirketi yönetiyorum. Parmak basma makinesi var. Orada bile parmağı basmadan giren insanlar oluyor. Yani ki sen sahanın dinamiklerini biliyoruz hepimiz abi. Yani gözünü seveyim, bu adamlar neyin çetelesini tutacağız biz? Kim tutacak bunu? Yani bu, bu çözümler komik abi. Bak burası için komik. Biz burayı bir şirket olarak düşünemeyiz. Düşünmememiz de gerekiyor bir yandan. Hiç kimsenin, burada bir sürü şirket sahibi insan var. Hiçbiri saat dört buçukta mesai başlatmıyor bir kere. Evet, anlatabiliyor muyum? Yani çözümü, yani bu işte kılıç çekmek oluyor artık. Madem sen bunu istiyorsun kardeşim, ben de bunu istiyorum. İşte madem sen o zaman yirmi üç Nisan'da mesai istiyorsun, o zaman ben de kardeşim yüzde beşini vermiyorum. Buradan kimseye e, fayda sağlanma ihtimali dahi yok. Bu olaylar çirkefleşir, olaylar çirkinleşir. Ben ö-, yani öyle seyislerde tanıdım ki buradaki e, iyi arkadaşları da tenzih ediyorum. Öyle seyisler tanıdım ki at sahibine gıcık olduğu zaman o yemini, otunu, bilmem nesini vermeyen seyisler de tanıdım.
Bu her iş yerinde de var. Bir, bir insan bir, e, bir çalışan patrona bir agresyon besleyip e, işini sabote etmeye çalışabiliyor. E, bu hayatın gerçeği. Daha doğrusu aslında Türkiye'nin gerçeği. Bir, bir, ve biz çok farklı bir e, e, sektörün içerisindeki paydaşlarız. Dolayısıyla burada sadece birlik ve beraberlik. O aynı gemide olma geyiğinin en geçerli olduğu bir yerdeyiz aslında. E, o yüzden birbirimize kılıç çekmek yerine bir, birilerinin sözcü olup e, bu, bu, budur kardeşim demek yerine kendi personelimizle, benim seyisim Ahmet'se ben Ahmet'le bir şekilde anlaşırım. Sen Ahmet'in adına konuşma. Nasıl ki Seyis At Sahipleri Derneği benim adıma bir şey yapamıyorsa Seyisler Derneği'nde çok bir şey yok. Bu, bu zaten benim burada olduğum on yıl boyunca At Sahipleri Derneği benim adıma bir şey yapmamış. En fazla otumun yemini dernekte toplamış. Seyisler Derneği de bir zahmet bir şeyleri karışmasın. Bu zaten bir şekilde at sahibi seyisin hakkını yiyen at sahibi atçılıkta ya, yaptırtılmıyor zaten o. O adam zaten sahadan silinip gidiyor. Biz dostluk içerisinde çorbamızı, çayımızı, her şeyimizi paylaşıyoruz bu insanlarla.